Gitti.
Kamuoyunun bilgisi var.
Var. Bir bakın arkadaşlar, biz orada söyledik. Dediler bize ki işte Vali Bey'in talimatı, e, bu birçok arkadaşla katıldık. Vali Bey bize dedi ki kapalı yapılacak, fiskiyelerle şöyle olacak falan. Ama haber aldık ki onlara hiçbirini yapmadan adam oraya gemiyi çekti. Oradan gizli kömürleri taşıyor. Çok yani orada başarılı olamayan çalışmacılar bizim telefonlarımızı dinleyerek bizden gizli kömür taşımayı başardılar. yirmi kamyondan sonra gittik oraya.
Pardon başkan, telefonlarımızı dinlerken nasıl yani?
Aynen dinlendi. Arkadaşım şöyle ona e, karar verdik. Emniyete çağrıldığımızda emniyet müdürü şunu bana söyledi. E, üç ilçe başkanı emniyet alındık. Ertesi gün basında e, çıktı, gözaltına alındık diye. O zaman emniyet müdürü dedi ki kardeşim biz sizi orada tek tek dinliyorduk. Ne konuştuklarınız elimizde. Bunu söyleyen kendileri. Bakın ne konuştuk, konuştunuz ise elimizde. Birçok arkadaşımız bundan çekindi. E, canı sıkılanlar oldu. Ha benim öyle bir sıkıntım yok. Ben biliyorsunuz ulu orta konuşurum. Gebertirse gebertirler de o da sorun değil. Şimdi onun için bunu biliyoruz. İkinci, ikinci Sayın Nizamettin Başkan ve bize katılan toplantıya diğer arkadaşlar şundan rahatsız oldular. Ben emniyet müdürünün yüzüne arkadaş sen rüşvet aldın dedim. Bakın arkadaşım ben bunu bir ilçe başkanı olarak dedim. Niçin dedim? Çünkü emniyet müdürü kaymakamın olduğu yerde emniyet müdürünün yüzüne bunları söyledim.
Kaymakamın olduğu bir
Bunların emniyet müdürü de bizim emniyet müdürümüzdür. Kaymakam da bizim kaymakamımızdır. Ancak arkadaşlar yasa dışı yapılan işi biz bile yapsak birbirimize karşı olmak zorundayız. Emniyet müdürü bizi davet etti. İlçe başkanları karakola gelen emniyetin komiseri getirdi. Bizimle adeta karakolda alay etti müdür yardımcısı, gözaltına aldık. Aynen tabir bu. Orada yüzlerine söyledim, adam bunu inkar etmiyor. Gözaltına aldık lan. Aynen tabir buydu. Ee, sizi emniyet müdürü geldiğinde yahu dedi ben müdürün odasındaydım. Müdürle birlikteydim. Organize sanayinin müdürü. Yahu dedim orada ne alıp veriyordunuz? Dedi ki canım ne aldığımızı ileride görürsün. Ha şimdi jipler gelmiş. Galiba onlar veya bir başka şey. Benim tabirim bu tür şeyin adı arkadaşım rüşvettir. Ve ben orada emniyet, e, valilik burayı tespit etsin dediğimde müdür gidiyor suçlu tarafın odasından bizi seyrediyor. Ve kendi ağzıyla şunu söylüyor bize. Ne konuştunuzsa bunlar bizde zabıt altında, inkar edemezsiniz. Ben etmiyorum. Hiç sorun değil. Ama şu, demek ki beni dinlediler. İki